Selam. Rol model. Sistemin bize yaptığı en büyük, verdiği en büyük zarar. Yani rol modeli yarattılar. Bir şeyleri temsil ediyoruz. Bu dinsel, sosyokültürel, ekonomik yapıda bir şeyiz ama işte o rol model denen ve onun egosunu tatmin etmeye çalışıyoruz. Rol modelin egosu tatmin olmalı. Çünkü neden? E, önemli ve dikkate değeriz ya. Farklı ve nitelikliyiz ya. Ve buna istinaden bunu kanıtladığımızda e, diğer insanları daha aşağı görebilme şansına sahip oluyoruz ya. İşte bu rol model doymalı. Sonuç mu? <laughs> Şu anda yaşadığımız düzen, yapı, insanlar, herkesin herkesi kullanıp suistimal etmeye, kimseye kimsenin güveni kalmadığı, paraya, güce, şekile tapılan, insanın insani değerlerinin ortadan kalktığı bir dünya, bir düzen. Ve ben sadece şunu diyebiliyorum. E çıkın oradan. Zihnen oradan çıkın. Çıkmazsanız da e size kolay gelsin. Ya düdükleneceksiniz ya düdükleyeceksiniz. Belki kısa mutluluklar yaşayacaksınız. Çünkü satılık çıkar odaklı ilişkiler yaşayacaksınız büyük ihtimal. Mutsuz, huzursuz, kaportayı ya da çerçeveyi ya da işte modeli tanıtayım derken işte yok olacaksınız. Yaşamadan, hissetmeden, anlamadan, gerçek kendini anlamadan yok olacaksınız. Sırf şekil yapacağım diye, sırf insanları kullanıp suistimal edeceğim diye. Gerçek kendinizi bulun. Ruhunuzu keşfedin, özünüzü anlayın. İçindeki çocuğu çıkarın ortaya. Yoksa yaşamadan yok olup gideceksiniz. Bakın ne kadar özelim, farklıyım. Bakın neler giyiyorum, neler yiyorum, nelere takılıyorum, neler anlatıyorum, neler ben ne kadar özelim. Ben nasıl <laughs> dahiyim ulan ben diye uğraştıkça siz yok olmaya mahkumsunuz. Hiç var olmadan, yaşamadan. Benim bir sözüm var. O yaşamadı ki hiç ölsün. O gerçekten hiç var olmadı ki ölsün. O sadece rol oynadı. O yaşamadı. Yani kendinize dikkat edin.